İyi geceler sevgili akraba.
Evet sevgili arkadaşlarım, dostlarım, kararımı verdim. Sorumluluklarım benim bu yolu seçmeme neden oldu. Evet, sorumluluklarım. Ancak önemli olan bir kişinin değil, bir toplumun sorumluluk duymasıdır.
Çok el kol hareketi yapıyorsun. Acemi politikacılar gibi.
Yapma ya, çok mu kötü oluyor? Oldum olası konuşamam zaten. İlkokulda şiir bile okuyamazdım.
<laughs> Kendin gibi ol yeter.
<laughs> Oo, sırtım çok kaşındı, kaşısana biraz. Hey, ya söylediklerim nasıl?
Hangi söylediklerin?
Kafan başka yerde senin.
Bırak gitsin.
Kim gitsin?
Emir. O senin tanıdığın gibi biri değil. Kötü bir insan. Bırak gitsin.
Uğraşma adamla, unut geçmişi. Şu anda bize sığınmış birini nasıl kovarız? Hem hiç de öyle kötü birine benzemiyor. Bak ben yazının asıl neresine takıldım, nerede o? Bak!
Gitsin. Sonu kötü olacak.